Arkadaşlar bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Böyle bir oyun buldum gerçekten. Çok böyle pembiş pembiş garip grup bir video. İnşallah güzel de oynarız, güzel de tutar İnşallah bakalım. Güzel izlenirse tabii ki de daha çok başka Granny videoları, daha güzel böyle garip grup videolar atacağım. Gün bir. Arkadaşlar önceki videom gerçekten çok izlendi. Çoğu hepinize çok teşekkür ederim. Destek veren herkese. Ee, arkadaşlar bu videoda lütfen bir like'ınızı esirgemeyin. Ee, böyle fikrinizi, herhangi bir fikrinizi. Şu, şu yönün çok kötü, sesin kötü gelmiş, ondan sonra bulacağın oyunu sikeyim gibi herhangi bir fikrinizi yorumlar kısmında belirtin ve bir like'ınızı esirgemeyin arkadaşlar. Like'ınız çok da önemli benim için. O abi bakalım, şöyle bakalım. Öncelikle buna yani buna amına koyayım bakın. Ee, şurası çok garip, böyle sanki bir oyunun e, tekstürünü mü nedir, İngilizcem de çok kötü, orasını değiştirmişiz gibi çok garip garip bir yer var. Şu an çok garip kulüp. E, Granny ile de çok alakası olmayacak bir oyuna benzemiyor öncelikle. Yani mesela bu adam ne ara buraya geldi? Kadınmış. Zaten kadın oldu biliyorum ama çok kafam karıştı. Uzun süredir video çekmiyorum. Lan bug'a girmiş olamazsın ha, oyunun başı. E Abi ben bu oyunu yapanları sikeyim. Lan gelsene. Ya gel şimdi beni öldüreceksin orospu çocuğu, gel lan. Gelmiyor. Abi yemin ederim normal Granny ya, bu oyun çok bug'lı. Neyse. Neyse arkadaşlar, normal Granny de çok fark olacağını zannetmiyorum. O yüzden de e, en azından hızlı bir şekilde oyunu oynayalım. Bakalım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde e, etrafı bir kolaçan edelim. E, bu önemli değil. Bakın bunu yerine Onuru sikeyim. Ya orospu çocuğu seni. Abi bak, hızlı gelmiyordun, çok bug'lıydın. Nasıl bir anda oraya ışınlandın? Ya mesela bu da bug'tır bence. Hani anasını mı? Ya sikerim ama ha. Zaten oyununuz kötü, tekstürü kötü. Ondan sonra bug'lı. Oyun çok bug'lı. E bir anda ışınlanıyor. Sikerim böyle oyunu ha. Değil. E, Granny bize doğru gelmeden önce biz de hızlı bir şekilde etrafı kolaçan edelim artık. Bu arada oyun gerçekten çok bug'lı. E, oyunun ismini açıklamada falan veririm büyük ihtimalle. E zaten büyük ihtimalle Granny yazdığınız anda Google Play'den bulursunuz. Abi her şey çok kötü ama e, en azından bir esprisi, oyunun güzelliği falan filan olur diye düşündüm de pek şu an bir farkı yok. Hani her şeyin aşırı kötü olmasından ve her şeyden yakınmaktan başka bir güzelliğini göremedik daha. Açıkçası mesela bu ne abi? Abi her şey mi bu kadar kötü olabilir ya? Şaka mı amına koyayım? Her şey bu kadar kötü olamaz. Her şeyi kötü yapmışlar. Bakın burada ne yazıyor? Granny can you can hear you. Arkadaşlar öncelikle benim İngilizcem çok yok. Ee, belki sizin İngilizceniz Senin ben karını sikeyim.
Hay anasını satayım.
Orospu çocuğu. Amına koyayım. Kaşar. Sayayım. Ondan sonra reklamların kötülüğünü mü sayayım? Genellikle buralarda bir şey çıkıyordu. Bakalım burada tekrar güzel bir şey çıkacak mı? Bakalım. Şimdi buralarda bir şey çıkıyordu. Mesela buradaki Safe Key. Safe Key'in yerini pek hatırlamıyorum ama inşallah siz de bana kızmazsınız. Ee, şu Aga bu Safe Key neredeydi ya? Hatırlamaya çalışıyorum, hatırlayamıyorum. Neredeydi amına? Hay sikim ya. Senin de yapacağın yeri sikeyim. Çıkamıyorum lan. Ah bir dakika. Granny'yi öldürme yolu vardı. Hemen Granny'yi öldürme yolu vardı. Bakalım. Ay sikim, yanlış yarattık ya. Hay sikeyim. Hay sikeyim yine. Lan git. Tamam gitti. Granny hemen bizi görmeden şuraya bir yere saklanabilirsek. Şimdi eğer oyun çok fazla aşırı bug'lı değilse, en azından birazcık daha düşündüğümden birazcık daha az bug'lıysa adam oraya gider. Kadın oraya gider. E, bekleyelim. E, geleceği yok gibi büyük ihtimalle şu an bug'lı, şuralarda bir yerdedir büyük ihtimalle. Hide and seek diyor. Saklanamazsın diyor. Kaçamazsın diyor. Ve orospu çocuğu gel bakalım. Şimdi e, kaçamazsam seni öldürebilir miyim? Öldüremem. Şöyle etrafa bakalım bakalım oyun daha ne kadar kötü olabilir. Mesela şu namına. Abi senin en azından dişlerine fırçalıyorsun. Güzel, fena değil. Ee, yediğin kurbanları öldürdükten sonra ya da yedikten sonra falan. Hay sikim, burada girilmiyor. Dişlerini fırçalamayı unutma diyecektim. Şimdi gerçekten ben bunu hızlı bir şeyle öleyim bakın. Zaten video on dakikaya falan gidiyor. Sıkıntı yok. Bak şimdi şey deneyeceğim. Hani oyun çok kötü. Kaçamıyorsun, öldüremiyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Allahu Akbar. Allah. En azından beş gün sonra beşinci günde bakalım bizi öldürecek mi? Oyun direkt mi bitecek? Bunu denemek istiyorum en azından. Neden var? Bu oyunu neden yapmaya çalışmış bu adam mesela? Abi bu arada burada mesela kaçma tuşu da yok. Eğilip kalkınca çıkıyorsun amına. Böyle şimdi amına koyayım. Şimdi bu adam bizi hızlı bir şeyle öldürülsün bu kadın. Gerçekten video olmasa katlanamazdım, çıkardım amına koyayım böyle. İşini de amına koyayım. Bu oyunun da amına koyayım. Neyse. Ee, artık öleceğiz. Oyun direkt biterse de şaşırmam. Biz kapatırım videoyu çünkü siz de sıkılmışsınızdır, ben de sıkılmışımdır. Ölelim bakalım. Granny gel oğlum. Oğlum gel oğlum. Oğlum. Kaşar. Kaçarım ben bu kaşardan. Gel bakalım kaşar. Bakalım. Aa, buraya gir buraya girilmiyor. Ay sikeyim. Bu ne? Tamam Granny gel gel, kaçma, öldür beni amına koyayım senin. Hiçbir şey olmayacak bu arada. Ana güzel güzel bir de şey olacak, bir şey olacak. Ne olabilir ama. Ha, hadi. E. E abi.
Ay sikim ne oluyor acaba? E çok klasik bir şey olmasın da. E abi bu muydu? Yani beni yedin falan. Okey, her şey bu mu? Yani. Yani tamam, ben zaten biliyordum hani dişlerinin sarılığından falan insanları yedikten sonra dişlerini fırçalıyorsun zaten belli ama ama çok klasik oldu ya. Neyse. Ama bu oyunu gerçekten puanlamak gerekirse on üzerinden bin veririm, bir veririm. Şimdi bir ekstremi alalım bakalım. Ekstrem ne kadar kötü. E, her şey açıkmış falan. Hiç sıkıntı yok baba. Şimdi e, ekstremi aldım ama ekstremde de pek bir değişiklik göremiyorum şu an. Her şey yine yerli yerinde. Ekstradan kapı kilitleri falan koyulmuş. Onun dışında ee, bir dakika lan. Bu ne lan? Böyle bir şey var mıydı bu arada oyunda? Ee, yok. Buraya gir şey. Ananı sikeyim, ödüm koptu. Harbi ödüm koptu bu sefer. Sıfır şaka. Gerçekten bu oyundan para kazanıyor mudur acaba? Onu bile merak ediyorum. Hani bu oyunu indirenler büyük ihtimalle beş dakika sonra, oyuna girdikten beş dakika sonra büyük ihtimalle bu ne amına koyayım deyip silmiştir ya. I have to leave the house diyor. Yani diyor ki ben o o ay sikim konuşmayı unuttum. Ben diyor bu evden çıkmam gerekiyor diyor. Ama yani açıkçası bunu hepimiz biliyoruz ama çıkamıyoruz çünkü. Evet arkadaşlar, bugün bu videonun sonuna gelelim artık çünkü nefret ettim ben bu oyundan. Bakın bu oyuna, bu videoya başladığımdan beri bu oyunun tekstürü, ondan sonra Granny'nin dişiyle hakkında, şu kapının kilitleri, her türlü şey. Bak bu oyunun direkt varlığı hata. Her türlü şeyi çok kötü gerçekten bu oyun. Neyse. Ee, neyse artık bu videoyu sizin de gözünüzü ka- kanatmayayım artık. Artık bu videonun da sonuna gelelim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bakın bu oyun çok kötü olabilir ama sırf bu oyunun kötülüğü için bir video çektim zaten. O yüzden de e, kötü bir oyun çektim diye like atmamazlık atmayın. Arkadaşlar bir like'ınız bile gerçekten beni çok mutlu ediyor. E, bunu söz gelişi etmiyorum çünkü bir like'ınız, benim kanal şu an çok küçük olduğu için bir like'ınız bile gerçekten e, belki e, yüz iki yüz insan daha çok bu videoyu görebiliyor. Tıklarlar mı bilmem ama en azından sizin sadece bir like'ınız bile çok önemli, o yüzden dediğim gibi. E, bir like'ınız ve fikrinizi, herhangi bir fikrinizi yorumlar kısmında belirtirseniz beni gerçekten çok mutlu olurum. Bu adam koşuyor.